Evet arkadaşlar, şimdi biz ikinci el bir motor aldık. Bu motor satan kişi revizyonunu sıfır yaptığını söyledi.
Piston gömlek yeni takıldığını söyledi.
Piston gömleğinin yeni olduğunu söyledi. Biz de emin olmak için bir kamera saldık pistona. Bu kameradan
Gömleğin çizik olduğunu.
şekilde gözüküyor. Gömlek çizik. Bu gömleğin çizikleri, pistonun çizikleri normal sıfır pistonda olmaması gerekiyor.
Piston
Normalde bu
Yenmak marka orijinal piston diyordu. Yenmak marka piston. Kendi eski pistonu.
hı hı, eski pistonu, hatta üzerine ateşlemeden dolayı zedeler almış, noktalar almış.
Nokta nokta he.
Bunlar da gözüküyor videoda. Ve silindirlerin cidarlarında, duvarlarında pistonun yukarı aşağı iniş çıkışından dolayı sekmanın çizgi, çizgiler var.
Çizgiler. Sekmanların çizdiği.
Bunlar da yağ kaçağına sebep olur. Yani biz bu motoru güvenip de bunu incelemeden takmış olsak, e, aracın üzerine takmış olsak yine kısa zamanda bu yağ eksilttiğini göreceğiz. Dolayısıyla emek de boşa gidecek, e, para da boşa gidecek. Yani böyle durumlarda küçük bir kamera ile motorun buji, bujisini söküp buji deliğinden e, kamerayı saldığımızda pistonun, silindirin ne halde olduğunu, çizik olup olmadığını görebiliriz. Mesela bu birinci silindirin durumu. Diğer silindire bakalım. Evet, ikinci buji deliğine sokuyoruz parmak kamerayı. Ve onda da silindirin kenarlarında kalıntılar olduğu, e, rektifiye olmadığı ve bu motorun kısa zamanda bozulacağı, zımparalanmış, temizlenmiş, takılmış.
Evet. Zım, zımpara yapılıp
Ve üçüncü silindire bakalım. Motor da güzelce ne poşetlenmiş.
bak üçüncü silindirde de aynı çizgiler görüyor musun?
Evet, kenarda silindirin duvarlarında pistonun, sekmanın daha önceden oluşturmuş olduğu yağ kanallarının geçebileceği çizikler var. Bu motorun durumunu gösteriyor. İyi bir motor olmadığını, yine yağ yakabileceğini gösteriyor. Dördüncü silindirin buji deliğini açalım. Güzelce de poşetlenmiş ve pislik kaçmasın diye bezle kapatılmış.
Görüyor musun? Gömlek nasıl çizik?
Oo, bu daha büyük.
Bu daha büyük.
Yani esas heh, daha öncesinde hararet yaptığı için e, silindirin duvarlarını çizdiği ve buradan Yağın üstte pistonun üstüne geçip yanabileceği anlaşılıyor.
Hararet yapmış. Görüyor musun?
Yani bu motoru güvenip de evet
Görüyor musun bak? Çiziyi görüyor musun?
bu motoru güvenip de kontrol etmeden ustanın sözüne güvenip de gönderen ikinci el motoru tam sıfır yaptım, revizyon yaptım deyip de gönderen kişiye e, güvenip de motora atmış olsak geri sökeceğiz.
Görüyor musun? Nasıl çizik var?
Acaba ne oldu? İşçilik hata mı yaptık? Niye böyle? E, deyip hem müşteriyle kötü olacağız, hem emeğimiz gidecek, hem paramız gidecek.
Bak piston eski piston olduğu belli.
Yani bunlar doğru olan şeyler değil. Lütfen,
Gömleğin ne kadar çizik olduğunu görüyor musun?
tabii çok da çizik var, bu yağ yakar.
Yani bak.
Yani bu çıkma bir motoru sıfır diye bir satmalar doğru değil.
Yukarı doğru. Görüyor musun? Görüyor musun?
Evet, bu kullanıcıyı rezil eder, ustayı rezil eder.
Şimdi bir, biz bir, bir yıl garanti vereceğiz. Nasıl vereceğiz buna?
Buna bir yıl garanti diye satıyorlar. Ondan sonra da tamam hadi garanti yenisini verdim. İşçilik ne olacak? Vakit ne olacak? Yağ yeniden değiştirecek. Hem masraf. Yani onlar doğru olan şeyler değil. Lütfen satıcılar e, doğru konuşalım. Neyse o. Sıfır diye konuşmayalım. Alıcılar da bu şekilde parmak kamerayla sıfır içerisinde motorun sıfır olup olmadığını kontrol edebilir. Biz motoru kullanmayacağız. Aldığımız yere geri iade edeceğiz. Bu videoyu da motor hakkında bilgisi olmayan insanlara çekmiş oldum. Herkese iyi günler.